Merhaba arkadaşlar, ben Dark Pirate Alp, yanımda da Pirate, hatta daha isim bulamadı kendisine. Ve bugün sizinle CIVCraft adlı bir şey oynuyoruz. Çok kısa bir video olacak. Ataya sözü veriyorum. Hasta kendisi. Konuşsana.
Arkadaşlar bu anlamadım. Biz buna rastgele girdik biz buna. <laughs> Merak ettim.
City Craft'ımsı bir şey muhtemelen.
Ha, infosu var abi ya.
Biz şimdi spawnlandık. Tamam, sen info yok biraz.
Oha, infoda öyle şeyler yazıyor ki bütün ekranı kaplıyor maşallah.
Bakayım.
<laughs>
Bu arada Faithful Texture Pack ile oynuyorum.
Ay ben de onunla oynayayım. Güzel o texture pek.
What is
Nerede la bu Faithful? Vallahi Faithful atmamışım, atmışım. Şimdi Minecraft çökmez.
Herhalde City Craft'ımsı bir şey muhtemelen.
Ne?
City Craft gibi bir şey böyle muhtemelen. Bu ne lan?
Oo, çok güzelmiş la bu Faithful mu ne Faithful.
Factions, Towns. Şehirler de var. Tamam, benlik bir şey bu. Ben seviyorum bu tarz şeyleri. Crafting recipes ne? Gear.
Buna böyle küçük bir seri yapabiliriz merak amacıyla.
Her neyse. Bunu ben seri yaparım.
Az önce Smosh of Smosh diyorum şuna be.
Güzelmiş.
Az önce Allah. Az önce Smash çektik.
Parti var mı? İnşallah vardır.
Çok zevkli oldu Smash. Bu akşam koymayı düşünüyorum.
Smash. Party. Create. Pilates. Pilates gibi.
Bilemedim. <laughs>
Party.
Parti var mı?
Yok. Friend. Ay ya, chat'e yazdım, lanet olsun.
<laughs> Sabredecek det.
Tamam, yokmuş. Her neyse ama chat var, global chat falan var. Her neyse. Ne güzel. Şimdi dolaşalım azıcık.
PvP timer remove dedi bana be.
Bu arada saat bugün günün ayın kaçı? 21.2.2014 23.57. Öyle takılıyoruz şimdi. Bakın bir başlangıç noktasına gidelim.
Abi niye saati söyledin ki, ben anlamadım.
Ne bileyim canım, söyle. Poke topu mu bu şimdi?
Bana da öyle geldi.
Her neyse. Aç mı? Is it the spawn? Senin spawn mı?
Ne yapacağız ya?
Global Market. Şimdi benim ne yapmam? Biz bir sonraki bölümde bir sürü şey öğrenip, bir sürü değil birkaç şey öğrenip, temelleri öğrenip geliriz arkadaşlar. Bu bölümü bitiriyorum falan. <laughs>
Ha tabii. Bu ne kadar saçma bir şey.
Oo, canım gitti. Yazık bana.
Ben anlamadım bunu, onun olayını.
Saman var.
Ben bunu seri yaparım. Güzel bir şey benziyor.
Abi bunun olayı ne?
Anlamadım ben de.
Ha, hiçbirini açamıyorum ben.
Bu arada artık default'ta bile olsa artık Faithful'u kullanırım. Daha iyi. Gel buradan dışarı çıkalım.
Nereden çıkıyorsun ki bu kocaman?
Global mar gel gel.
Ben de bir dakika çok kasıyor.
Survival akacağız galiba şimdi.
Ben bir ayar çekeyim ben. Kim ben?
Ayarına senin.
Vay bobbing off yapacağım ya.
Ben de off o. E biz nasıl çıkalım buradan?
Bana ne? Bana ne? He?
Hadi gel şuradan. Burada çok kısa bir video olur. Yani bir 10 dakika bitiririz. <clears throat> Sesim kötü geliyor olabilir atanında.
Ye ben balık şey yapacağım.
Hastayız. Ya gelsene artık be. Neredesin?
Oğlum dur lan, balık tutuyoruz. Seni bulamadığım için balık tutuyorum.
Ya salak ya.
Sen gel beni bul. Sen gel beni bul gidelim. Kim bilir adamcağız kaç saattir.
Ya gel şuraya, gel şuraya, gel.
Hı.
Hı.
Ha, ne oldu, sen de attın oltanı. Aha.
Korsanız hala balık tutuyoruz ya.
Vallahi. Yalnız o adam kaç saattir tutuyor kim bilir, vazgeçti.
Pis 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 pis. Gel. Gel pisi pisi ne? Gel. Reper. Her neyse gel. Ben balık tuttum.
Abi tam. Ha tabii.
Ama çok verimli bir balık. Sığır gibi maşallah.
He, sana ok attım. Sana ok attım yalnız ha.
Salak. Gel şuraya artık yeter.
Geliyorum tamam. Geldim. Sana vallahi aksla vururum.
Ha, aksına da sen gel.
Aks etkisi yaratırım sende.
Gel şuraya. Espritüel arkadaşım benim.
Aks etkisi yaratırım sende. <laughs> Anladın mı?
Survival yapacağız herhalde, anladım. Kırılıyor mu? Ha, tabii ki de hayır.
Ya abi bu bilmem ne Sevit miydi? Ne Sevit'ti bunlar be? İşte bir şey olunca böyle olunca benim hoşuma gitmiyor ya.
Ya niye hala kırılmıyor ya? O kadar gittik yani. 15 blok gittik, hala kırılmıyor hiçbir şey. Ayıp ya.
Arkadaşlar şu hani Minecraft'ın grafiklerinde fast fancy meselesi var ya. Bence Minecraft'ın ruhunu daha çok fast ortaya çıkartıyor. Böyle biraz oyun olduğunu şey yapıyor yani.
Bence de.
Gerçekçi hani güzel de böyle atılmış itemler falan dön.
Fast hızlı demek aslında ama.
Evet, hızlı grafikler.
Evet, farkındayım.
Bilmiyorduk sanki bu ara.
Fancy de yavaş mı ne? O tarz bir şeydir herhalde.
Fancy gerçekçi.
Ondan. Şurası kesin building alanı. Building.
Bir de benden daha iyi İngilizcem var ha.
Oğlum ben fancy'ye çalışmadım hiç. Oha, hala kırılmıyor.
Oğlum hiç Türkçe oynamadın mı sen bunu? Abi kırılmıyor bunlar ne? Bu ne ya?
Aa, ben kaldım.
Lan bu ne?
Kaldık.
Ya lanet olsun. Kır bakayım.
Dur. Aha.
Helal Kazım.
He, ambu.
Çekil lan çekil.
Ezik.
Aha!
Sana Mizukage diyebilir miyim? <laughs>
Sana mal diyebilir miyim?
Bana Hokage de oğlum, adam olacaksın.
Hokage.
Abince o. Bir gün Hokage olacağım ve seni yeneceğim.
Oğlum ya salak.
Nasıl be ya? He, nasıl şey biliyorsun değil mi? Hani böyle Naruto Turkish versiyon mudur nedir? Oğlum çimenleri kırsana lan. Aman toprakları. Ya çekil şuradan, toprak kıracağım.
Ya kapa çeneni bir sus.
Sen Pokashi.
Ya çekil şuradan Allah'ını seviyorsan. Çekil şuradan.
Hayır. Çimen kırılmıyor.
Aa.
Oğlum ben nasıl çıkacağım yukarı lan? Aa.
Ezik. <laughs> Aha adam var burada.
Aa, çıkabiliyorum.
MOM'de.
Lan koyamıyorum.
Adamlar var. Ya Allah'ım tuzak mı yapmışsınız siz?
Uuu, ben bak sandım acaba.
Nesiniz ya? Ne mal insansınız siz?
Uuu.
Takipçimizse özür dileriz. Çok özür dileriz. Küsürümüze bekmeyiniz. Da biz burayı nasıl geçeceğiz şimdi ya?
Bir gün Hokage olacağım da ve ya.
Hatta sana bir şey söyleyeceğim.
Bu videodan sonra anladım ben seni demek.
Çıkışta bul beni.
<laughs> Adamlara dalak mı? Çat çat çat. Oha, adamda sword var, kaç.
Vurulmuyor.
Bunlar ne yapıyor buraya ya? Ziyaret edelim mi inlerini?
Ben etmeyeceğim.
Lan vurma bana sword, lan vurma bana.
Odun kırabiliyor muyuz? Ay bak şu plugin sadece o serverda var ya. Çok mantıklı bir plugin. Hatta anlat bakayım odun kıramıyorsun.
Ne kadar git.
Ya of.
Şey bir tane Alman serverı var ya. Şimdi bizim Kazım'ın ya o Alman serverı ya.
Benim amcaoğlu.
He, benim de dayı oğlu.
<laughs> Salak.
Oo. <laughs> Ya şimdi bir tane server var.
Akrabayız.
Alman serverı.
<laughs> Dayıoğlu.
<laughs> İşte o server böyle bayağı acayip bir server. Plugin var bir tane.
Manyak.
Ağacı kesiyorsun, altına fidanı çıkıyor. Çok manyak bir olay. Benim en çok hoşuma gitti.
Örümceği kırbaçlıyorum. Yardıma gel.
Pluginlerden bir tanesi. Nasıl be o? Örümcek, sana yenilmeyeceğim ve bir gün Hokage olacağım.
Buldum. Örümceği evcil hayvanım yaptım. Bak şimdi.
Bahaga.
Baga.
Oha bize geliyor. Oha. Öküz lan bu. Bana geliyor lan, hep bana geliyor. Hep bana geliyor. Abi hep bana geliyor. Abi hep bana geliyor. Bana geliyor. Bana geliyor.
Yakaladım onu.
Abi bu örümcek ölmez mi? Ha?
Abi var ya bütün hepsinin...
Oh!
Oha ben öldüm. Eşyalarımı çabuk al. Topla baba.
Sevgili örümcek. Çok iyisin sen.
<laughs> Abi bu nedir ya?
Örümcek bana saldırmamaya başladı yalnız.
Bu mini games'e ben bu mini game'i hiç sevmedim ha.
Sen çekme, ben çekerim. Aa, odun buldum, hem de 1.7 ile gelen odun.
Tamam.
Bu arada texture pack'im 1.7 seviyesinde olmadığı için
Benim 1.7.4 seviyesinde vallahi texture bakayım.
bunları default şeklinde gösteriyor galiba. Ya da değil mi default? Ha, default değilmiş.
Vallahi ben de 1.7.4 olarak göstereyim.
LB ama bende 1.6. O yüzden onda
Abi biz nereden gitmiştik?
T0 veririz. TP atmayı dene.
Vallahi atılırsam server'dan.
TPA atmayı dene zaten. TP değil.
Ya biliyorum da gene de belki de atılabiliriz, ne biliyorum ama. Hayır olmuyor. Help'e bakayım. Neler varmış komandlarda. Bukkit varmış.
Sana koordinatları vereyim mi?
Falan. Abi bu ne? Dandik şeyler varmış ya serverda.
Bir kere East Gate'den çıktın değil mi?
He çıktım.
Oradan şimdi dümdüz yardır. Çöle gideceksin.
Jungle'dayım.
Çölü gör, dümdüz yardır.
Oğlum çölü göremiyorum. Jungle'dayım diyorum. Sen çölü gör diyorsun.
Tamam, dümdüz yardır, çölü gör sonra. Çöl var orada.
Hı, koordinat verdiğin bu muydu şimdi?
Yok, oha, sığır. Koordinat mı oluyor bu? Neyse ya, videoyu bitirelim.
Hayır ben sana diyorum ki koordinat verdiğim bu muydu diyorum yani. Koordinat vereceğim dedin ya. Bunu mu veriyorsun anla?
Vereyim mi diye sordum. Sen de bir şey demedin, o yüzden vermedim ben de açıkçası.
Abi ver dedim ya, sen sağır mısın?
Neyse. Öyle mi dedin? Neyse şimdi arkadaşlar görür, bizi öldürmeye gelir falan.
Sağır.
Çöle geldin mi sığır?
Geldim çöle, tuzağın oradayım.
Tamam, dümdüz yardır, örümcekle karşılaşırsın.
Oğlum o örümcek ne örümcekmiş lan?
Öldüreceğim onu.
Abi var ya, öldüremedik biz onu. Sen örümceğin orada mısın?
Güneş batıyor. O taraflarda.
Heh, itemlerimi ver at. At bebe.
Tuk tuk tu tu tut. Tu tu tu. Neyim vardı? Al sana 3 tane kum vereyim.
Abi benim kum taşım vardı. Kum taşı mıydı? 8 tane de etim vardı.
Kaç tane var sende şu an?
5 tane var. 3 tane daha vereceğim. Bir tane daha ver. 5 tane de cobblestone'um vardı. Ya da 6.
Tamam 5.
Sen elimdekini görüyor musun benim? Şu an değil şimdi.
Ha bir de bende fazladan kazma, kürek bir de şey vardı.
Gel şuraya sığınalım.
Bak bak beni dinle.
Gördüm.
Bende fazladan kürek, kazma bir de balta vardı.
Attım onları. Attım ya onları.
Fazladan fazladan.
Attım işte onları da. Dur bakarız şimdi, gel şuraya oyalım bir.
Hayır atmadım. Ben de
Sen nereden buldun onları?
ya şey düşürmüşler şeyde kalenin içinde.
Oo.
Gunpowder buldum.
Güzel mi?
İnşallah adını doğru söylemişim. Sen neredesin?
Deli koydum buraya.
He, galiba gördüm seni. Benim fazladan itemlerimi ve
Bakayım. Bendeymiş, al.
ha?
Al.
Yaşasın. Ha, oltalarımı da ver bak.
Verdim ya.
Tamam verdim.
Sen şurayı genişlete dur, ben de balık avlıyorum.
Dur. Ben şu anda bir işle uğraşıyorum. Yalnız biz şeyleri yapamazsak ne olacak? Uy ben yatıyordum. <clears throat> Kalkayım da şöyle oh rahat oynayalım ya. Abi 13 dakika olmuş. Daha çeker miyiz?
15 olsun bitirelim ya, yeter.
Evet bence de. Çünkü bu sıkıcıymış ya. Benim hoşuma gitmedi. Bildiğin şey. Pardon arkadaşlar. Bildiğin şey bu ya. <gasps> Adamın biri bir yer yapmış. Gel. Bak delikten düş, torçlarını kop, torçlarını alalım adamın. Hı.
Alsan.
Alıyorum.
Bir balık gelemedi 40 yılda. Ha.
O inşallah içinde adam yoktur. Bütün torçlarını araklayacağım çünkü.
Adam buraya gelirmiş.
Oo, abi ben ne? Oha adam. Ha senmişsin o, seni adam zannediyorum. Vallahi 5 tane torç yeter mi bize şimdilik?
Sınır. Yeter ya. Yeter.
Ben nereden düştüm?
Abiye yeter.
Lan altıma koy şunu.
Hadi be, balık gelmedi tüh.
<laughs> Çok. Oho. 5 tane torç, ben şimdiden bir tane koyayım şuraya. Ha ve aydınlansın oley.
Oo.
Adamın torçlarını arakladım yo. Ulan yine aşağıya düşüyorum ya.
Bakalım.
Abi oraları kazma. Hiç oralarda şey var. Kazma kazma gitti. Git torç al şimdi de hadi.
Oo mevzu.
Git torç al.
Yok ki başka torç.
Var. İleri git bak, orada bir sürü var.
Oo manyak. Neyse videoyu bitirelim, yukarı çıkıyorum ben, bekle.
Belki chest'te vardır. Abi al bütün şeyleri al. Torçları öyle bitiririz ya.
Creeper vardı.
He?
Creeper vardı.
Ha.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkürler.
Öyle desene.
Moral bozukluğu değil de uyku var biraz işte. Bugün sabah bayağı erken kalktık falan. Hastayız zaten. Kendinize çok çok iyi bakın ve hoşça kalın.